Evet arkadaşlar, şimdi maç oynayacağız. Lan bekle arkadaşlar, ben şunu bir yere koy.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi hadi başlayalım. Hadi maç.
Hadi. Başlayalım. Benim şutum benim.
Ben GS'liyim o yüzden.
Now a throw-in.
Delisiniz, delisin, delisin yapalım.
Evet arkadaşlar, spikerdeyiz.
Şu anda delisin, delisin yapıyoruz.
Dersin.
Çok.
Evet arkadaşlar spikerdeyiz.
Ben atıyorum şimdi söz.
Atar. Bize geldi.
Not very well worked, that throw-in routine.
Hop.
They've lost the ball.
Hop, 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 hop. Mavi benim. Kırmızı on zaten takımlardan da anlıyorsunuz. Ben Galatasaray. Ay ben Yılmaz hiç sevmiyorum. Yılmaz almayacağım ben. Değiştir, değiştir. Adın çalmak.
And that will be a throw.
Adın.
Oyuncu değişikliği diyoruz. Buraya basıyorum. Oyuncu değişikliği.
Ay arkadaşlar siz gitmişsiniz.
<laughs>
Berat bir yaslanmasan. Berat hiç oynama, bir şey yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi. Aa benimki yok. Tamam bu
Ama
What a game we've got here.
benimki ya, sen de al seninkine.
The score's still level.
Hadi hadi.
Left on the clock, plus of course added time.
Valla ben başladım. Oyuna başla gerizekalı.
benimki de mi? Ona başka Ha?
Küfür olacak arkadaşlar. Ya sen geç lan şuraya.
Ya şuraya kaçıyorsunuz oğlum.
Crisp defending there.
Geç gel. Ha ben ne
Ulan gelsene topu almaya.
Ben ne yapıyorum?
Ben ne yapıyorum lan?
<laughs> Sen top. Benim hareketler değişti.
Dur geliyorum.
Aa, orta saha, orta saha olacak. Olmadı.
Bizim maç hala.
Tebrikler. Ama bana geldiği için tebrik ederim.
Evet hadi devam edelim de babamızı bırakacağız inşallah.
Could be dangerous.
Hayır gitmeyeceğim.
Evet arkadaşlar. Kapıyı kapat Berat. Pa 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 pa.
Bizim
Hop!
Decision to the goalkeeper, and he made the right decision, Alan.
Atıyordum. Atıyordum.
He did.
Allah belanı versin.
I mean, he was committed and he made sure he didn't give the foul away.
Bu kaleci, bu gerizekalı Tolga'nın Allah belasını vermesin. Arkadaşlar iyi göremiyorsunuz yoksa.
Souza.
Aa oynamışsınız. <laughs>
Ulan mal gerizekalı.
Tebrikler. Şu anda videodayız Berat. Berbat.
Dur babam telefonunu spikerdeyiz diye.
Arkadaşlar Berat gidiyor benim gol atma imk.
We're 90 minutes up now, and the scores are level.
Ne oldu lan?
Dur spikerdeyiz diye. Bu fotoğraf çekiyorum. Spikerdeyiz diye.
Ne oldu lan? Tolga Zengin, Beşiktaş. Ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Ne oldu lan? Ne oldu lan bizim kaleci?
Ne oldu? Bir şey gösteriyor.
Ne oldu lan bizim kaleciye?
Tolga Zengin'e bir şey olmuş.
Bak az önce
Lan gerizekalılar anladık, kaç kere göstermiş.
<laughs>
Lan ne olmuş?
ulan ne oldu?
Lan bir şey olmamış ki Tolga'ya.
<laughs>
Bak şöyle olmuş. Gel. Gel sen Tolga'sın, bırak bir onu.
Maç bitti.
90 dakika ne zaman oldu ya? Biz bir tane daha maç başlatalım. Berat babamı çağır.
Bir dakika.
Evet arkadaşlar, remaça mı tıklayacakmışız ne?
Bismillah.
Remaç da yazmıyor ki.
Maç baş. Dur babam dur.
Bekle bekle. Amaç olmaz.
Şuraya.
Bekle. Ya bir dur. Ne yapıyorsun Allah'ım? Baba! Babamı çağır ya. Bu Berat olayı mahvetti.